Bazıları mesela biri tavsiye ediyor mantrayı ve mantrayı hemen direkt yazmaya başlıyor. Neler yapıyor? Mesela az yazıyor. 30-40 defa yazıyor. Düz yazıyor. Ne yazdığını bilmiyor. Bazısı sadece mantra, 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 mantra yazıyor. Ya önce bize arkadaşlar bir temasa geçin. Bakın ben size söylüyorum. Instagram'dan bize direkt mesajlardan yazın. Hocam ben mantra yazmak istiyorum. Ne yapmam lazım? Biz zaten şöyle bir liste gönderiyoruz. Diyorum ki ben size söyleyeyim, okuyayım o listedeki şeyi. Ben de kayıtlı. Diyoruz ki aramıza hoş geldiniz. İşte Doktor Turhan Güldaş'la yazışıyorsunuz. Ya, lütfen aşağıdaki yazılanları çok çok dikkatli okuyunuz. Bu yazdıklarımı dikkatli okumadan sakın mantra yazmaya başlamayınız diyorum. Ve anlatıyorum nasıl yazılacak filan falan falan falan. Demek ki kendi kafanızdan yazmaya başlamayın. Yazmışsanız da kesinlikle gönderin, biz bir kontrol edelim. Çok insan gördüm. Bir senedir yazıyorum hocam. Bir bakıyorum adam mantra yazmış ya. Mantra, mantra, mantra demiş. Veyahut da mantrayı düz yazmış. Bize de göndermemiş.